Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop C C derslerimizde yine güzel bir konuyla karşınızdayım. Bu sefer bizim kendi e, bir önceki dersimizde shape, e, yani şekil indirmeyi göstermiştim. Bu sefer kendi şeklimizi nasıl oluştururuz bundan bahsedeceğim. Bunun için isterseniz yani e, yazı falan herhangi bir şey yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ya da herhangi bir resmi de yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken konu beyaz alan üzerine siyah bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Ben burada mesela shape e, aracımızdan şu elips aracımızı seçtim ve şöyle bir tane daire çektim. Bu sefer pen tool aracımı aldım. Şuradan şöyle tıkladım. Buraya geldim. Şöyle bir üzerinden çizgi çekmek istiyorum. Ve pardon. Bunu yapmadan önce şunu yapmamız gerekiyordu. Ve bu sefer pen tool aracımı aldım. Şuradaki yeni katmanı ile kombin, yani aynı katman üzerinde çalışmak istediğimi söylüyorum. Çünkü birden fazla katman olmaması lazım. Bunu seçtikten sonra şu şekilde yapıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra bunu ekledik. Ve tekrardan şuradan da bir tane çizgi çekiyorum. Şöyle ekledim. Bu şekilde bir şeklim olsun istiyorum. Bunu yaptıktan sonra Edit menüsüne geliyorsunuz. Şuradaki Define Custom Shape diyor. Yani bunu seçmeniz gerekiyor ama şu an gördüğünüz gibi aktif değil. Bunun aktif olabilmesi için şu katmanı, yani şeklinizin olduğu katmanı seçmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde de seçebilirsiniz. Yani seçim aracından isterseniz şu üstüne tıklayarak da seçebilirsiniz ya da şuradan da katmanı seçmeniz gerekiyor. Seçili olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bunu yaptıktan sonra şuradan Edit menüsüne geliyorsunuz. Define Custom Shape diyor. Buraya eklemek istediğiniz şekli söylüyorsunuz. Ve bu sefer mesela ben bunun ismini e, şekil bir yaptım. Bu bizim şeklimiz oldu ve artık buna ihtiyacım yok. Bunu sildim. Bu tuşuna basıp da şekil aracımı seçebilirsiniz ve de Custom Shape bölümüne geliyorum. Şuraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bizim şeklimiz geldi. Şöyle aldım, buraya ekledim. Gördüğünüz gibi şeklimiz geldi. Ben bunu tamam, bu güzeldi. Ben bir şekil daha çizmek istiyorum. Bunun için de bu sefer direkt Pen Tool aracımı aldım. Mesela ne olsun? Ee, bir tane Davut yıldızı ya da şu ters üçgenini yapmak istiyorum. Bu bizim birinci aracımız. Şuradaki kombin yapıyorum. Aynı katman üzerinde çalışması gerekiyor. Şöyle şunu yaptım. Şunu da şöyle eklediğim zaman Davut yıldızını benzer bir şey yapmış olduk. Bu da tamam. Bunu yine aynı şekilde eklemek istiyorum. Edit menüsüne geldim. Yine söylüyorum, katmanın aktif olması gerekiyor. İster şuradan seçin, isterseniz buradaki aracımızı mesela şu bölümü seçtikten sonra şuna tıklayıp seçmeniz gerekiyor. Yani bu katmanın seçili olması gerekiyor. Edit menüsüne geliyorsunuz. Define Custom Shape diyor. Bunu seçtikten sonra buna da şekil iki diyorum.
Bu da artık benim ikinci şeklim. Bunu da sildim. Şuradan Custom Shape bölümüne geliyorum. Buradan istediğiniz şekli seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte geldi. Bunu böyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi bizim şekillerimiz olduğu gibi karşımıza geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra mesela bu tamam güzel şekiller oluşturdum ama ben bunu bir arkadaşıma göndermek istiyorum. Ne yapmanız gerekiyor? Kontrol tuşuna basıyorsunuz. Eğer basmasanız tek tek seçiyor. Gördüğünüz gibi basılı tutarsanız ikisini veya daha fazlasını seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra şöyle biraz büyütelim. Bunu yaptıktan sonra mouse'unuzun sağ tuşuna tıklıyorsunuz. Burada Export Select Shape diyor. Yani burada seçili e, şekilleri dışa aktar diyor. İsterseniz ismini bu arada e, isterseniz dahil edebiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz, ismini değiştirebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz ve grup oluşturabiliyorsunuz. Grubu birazdan oluşturacağım. Bunu dışarı aktar diyorum. Bana diyor ki bunlara ne isim vereceksiniz diyor. Ben bunlara şekil diye isim vermek istiyorum. Bunları kaydet dedim. Böyle masa üstüne gittiğim zaman gördüğünüz gibi benim şeklim geldi. Şimdi ben şuraya geldim. İsterseniz bunları şöyle kontrol tuşuna basıp seçiyorsunuz ve bunları şuradaki New Shape Group, yani yeni e, şekil grubu oluştur diyor. OK diyorum. Bunun ismini de deneme yapalım. OK dedim. Yani dışa aktarmak istemiyorsanız ve bir düzen içinde oluşmasını istiyorsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu da e, yine aynı şekilde Shape bölümüne gidip bunları silmek isterseniz de böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Windows bölümüne gidiyorsunuz. Shape bölümüne geliyoruz. Buradan silmek istediğiniz dosyayı seçip sildiğimiz zaman bu gidiyor. Şimdi bunlar gitti. Benim gördüğünüz gibi şurada göstereyim. Benim şekillerim kayboldu. Hatta şu önümdekini kaldıralım. Şu an benim şekillerim yok. Şuradan geldim. Tekrardan dahil etmek istiyorum. Şunu seçtim ve şuradaki şekil C S, C S H'yi seçtim ve gördüğünüz gibi benim şekillerim geldi. Birisi buydu. Diğeri de buydu. İkisini de eklemiş oldum. Yani bunu artık bunu isterseniz e, yani kendinize ücretli bir şekil oluşturup e, indirdiğimiz sitelerden ücretli bir şekilde satabilirsiniz ya da oralara e, yükleyip başkalarının faydalanması için yükleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Veya da bir arkadaşına gönderebilirsiniz artık oluşturduğunuz şekilleri. Bu arada illa şekil çizmenize gerek yok. Yani herhangi bir resminiz var. Onu siyah ve beyaza çevirip aynı şekilde isterseniz fırça, isterseniz de şekil olarak yapabilirsiniz. Onları da önceki dersimde göstermiştim. Yani illa bir şey çizmenize gerek yok. Bir resmi de aynı şekilde e, oluşturabilirsiniz. Bunu siyah ve beyaz olması şartıyla, yani arka zeminin beyaz, çalışma şeklinizin siyah olmasına dikkat edin. Yoksa hata alacaksınız. O yüzden hata almamanız için bunları kullanmanız gerekiyor. Şekil oluşturma ve dışa aktarma dersimiz de bu şekildeydi. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.